Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntüleri yeniden sizlerleyim. Bu gece karakol çekimleri varmış. Görüntüler bir saat öncesine ait. Evet, görüyorsunuz şu anda görüntüleri kazadan sonra olan bir set görüntüleridir. Yine Boran ölmemiş. Evet arkadaşlar, önceki videomda söylediğim gibi Boran'ın ve İpek'in diziden çıkarılması için artık hiçbir senaryo yazılmadı. Ee, yazılmıştısa da yeni e, senaryo ile değiştirildi. Evet arkadaşlar, Boran sezon sonuna kadar dizide. Şimdilik bu kadar. Artık e, gördüğünüz kazanın da ardından karakol çekimleri varmışsa demek Boran sağ salim.